Evet, mevsimlik işçi e, Rize'de bir sıkıntı. E, altı ay çalışıyorlar, altı ay çalışamıyorlar ve bu altı ay e, çalışmamalarının sebebi de e, yazın fabrikada altı ay çalıştıkları için hiçbir e, kurum veya e, özel e, iş yerleri bunları işe almıyorlar. E, böyle bir e, süreklilik daim edemeyecekleri için başka yerlerde de işe giremiyorlar. E, bu insanlar yazın çalışınca kışın çocukları okula gidiyor. E, işte e, kışın getirdiği ısınma sorunu var, e, elektrik var, faturalar var, çocuklar okulda, yurt var, üniversite var, bir sürü sıkıntı var. İnsanlar ailelerini nasıl geçindirecekler? Böyle bir e, süreçte de evde olmaları e, mevsimlik işçiyi sıkıntıya sokuyor. Biz e, iktidarımızda bunun sözünü verdik. Çaykur işçisine kadro getireceğiz diyoruz. Ee, ve genel başkanımızın bir sözü de Rize'de kaçak çayı meydanda e, yakacağını vaadini verdi, sözünü verdi. Birçok kerelerde bunu söyledi ve e, onun bize verdiği e, yetkiyle de ben de tekrar ediyorum, genel başkanımızın sözüdür. E, Rize meydanında kaçak çayı yakacağız e, ve biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, seçimlere hazırız. Cumhuriyet Halk Partisi e, kadın kolları olarak da Rize'de varlığımız ortada, ne kadar göründüğümüz ortada, insanların teveccühü ortada. Biz bu teveccühle ve sevgiyle, bu destekle, Rizeli'nin bize verdiği bu destekle emin olun ki iktidarda büyük rol alacağız. Kadınlarla bu işi halledeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı geliyor. Vekilimiz de yolda.